Aslan babam benim.
Aslan Mustafa'm. Oh. Oğlum. Mustafa'm. Validem.
Ciğerparem, aslan parçam, hünkârım, hoş geldin. Şehzade geliyor Hürrem Hatun'dan.
Biliyorum validem, sevincim sonsuz.
Ya öyle mi? Casuslar iyi çalışıyor ha?
Hatice'm, o güzel yüzün gülsün artık. Bak salimen geldim. Mustafa.
Gülşah, beni seviyor musun?
O, o nasıl söz sultanım? Elbette.
Benim için her şeyi yapar mısın?
Canımı bile veririm.
Senin canını değil, Hürrem'inkini istiyorum.
Sen demiştin fazlası öldürür diye. Al bu şişeyi.
Allahümme celhü berren ve takiyen ve embetehü fil İslamil nebaten. Allah salihlerine eylesin.
Amin.
Amin.
Allah bahtiyar eylesin.
Amin.
Amin.
Allah devleti aliyeye bağışlasın.
Amin.
Nur topu gibi Mehmet'imiz maşallah. Allah uzun ömür versin. Gülfem gördün değil mi? Hı. Gördüm. Maşallah.
Lohusa şerbeti hazırlansın. Lokmalar, altınlar dağıtılsın Şehzade Mehmet adına. Eksiksiz olsun her şey daye. Masraftan kaçınma.
Emredersiniz sultanım.
Beni kırmayıp geldiğin için teşekkür ederim Mahidevran. Senin Haseki Sultanlığına bu yakışırdı.
Akşam oldu Mustafa'm, yeter artık, bırak oyunu.
Acıdı mı canım?
Acımadı.
Gel yanıma, gel. Gel bir sükunet bul, gel. Gel, başım döndü koşmandan. Gel. <laughs>
Baba, baba.
Oh. Ne iyi hepinizi birlikte gördüm. Gelirken sana uğradım. Söyleyeceklerim vardı validem.
Hayırlısıyla ne vakit çıkıyorsun sefere?
Yakında az kaldı. Mustafa'm, aslan parçam. Haremim sana emanet yine.
Ben de geleceğim sefere. Sümbül baksın hareme.
<laughs> Bundan sonraki ilk sefere birlikte gideceğiz, söz. Zırhımızı giyeceğiz, kılıcımızı kuşanacağız. Daha nice seferlerimiz olacak.
Oturun. Söyleyeceklerim var. Hatice'm, sen de şükür iyileştin. Validem, eğer iznin olursa Hatice'min Piri Paşa'nın mahdumu Mehmet Çelebi ile izdivacını isterim.
Pek münasiptir. Allah izin verirse sen hayırla dön Rodos'tan, hemen düğünü yaparız.
Lakin ben yola revan olmadan nişan yapılsın isterim. Siz hazırlıklara başlayın, ben Piri Paşa ile konuşurum. Sağ salim seferden dönünce de düğünü yaparız. Hatice'm, kıymetlim, senin saadetin benim saadetimdir.
Manisa Sarayı'ndaki mutlu günlerimiz gibi. Mustafa'm size sarılmış uyuyor. Güvenli kucağınızda mutluluk bir sağanak gibi yağardı. Bu sarayda ise keder yağıyor üzerimize. Ben bu keder sağanağı altında yapayalnız korkuyorum. İstikbalimizi göremiyorum. Bu keder beni kör etti. Sizden çaresizce benden esirgediğiniz şefkati dileniyorum. İşlediğim kusur için sizden binlerce kez özür dilerim. Yüce affınıza sığınıyorum.
Kusur elbet insana mahsus. Lakin sen beni hiçe saydın. Benim tercihlerimi hiçe saydın. Soframa zehir soktun.
Sen bizim aramızdaki hürmeti zehirledin Mahidevran.
Sümbül Ağa, hayırlı haberi etrafa duyur.
Ha.
Yine bir şehzade geliyor. Artık iki şehzade annesi olacağım.
Gülşah, iyi ki geldin. Neler oluyor bir bilsen. Duydum sultanım. Üzülmeyin lütfen. Bu kadın ikinciyi de erkek doğurursa yandık Gülşah. Allah korusun sultanım. Allah yazdıysa bozsun. Mustafa, canımın içi. Çok mu özledin beni? Erken döndün hünkârımın yanından.
Sen ağlama, sen üzülme anneciğim. Ben seni hiç ağlatmayacağım. Hatice de ağlamasın.
Piri Mehmet Paşa'nın zevceleri Dilruba Hatun Hazretleri ve refikaları.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Allah mesut etsin Hatice'm, kıymetlim.
Gülşah, Mustafa'ya baktın mı? Keyfi yerinde mi? Baktım baktım. Keyfi pek yerinde.
Dünya. Mehmet'im nasıl acaba?
Yetişin! Yangın var, şehzadeler yanıyor.
Mustafa'm, şehzadem.
Aman Allah'ım.
Mehmet!
Aman Allah'ım. Kurtarın şehzadelerimi.
Mehmet!
Koşun.
Mehmet!
Şehzadelerim!
Oğlum!
Sultanım! Allah aşkına geçmeyin! Şehzadelerim! Hürrem Hatun! Geçmeyin!
Mehmet!
Allah!
Mehmet! Oğlum! Kurtarın!
Oğlum, canım, canım benim.
Şükürler.
Çok şükür Allah'ım bağışladı seni bana.
Şükürler olsun Allah'ıma. Ay yok, yok benim bir tanem. Yok, yok, tamam geçti. Oy canım.
Sümbül Ağa! Ne oldu?
Hünkârım, kimseye bir şey olmadı, telaş buyurmayınız. Nahıl tutuşmuş, yangın çıkmış. Allah razı olsun Victoria'dan şehzadelerimizi kurtardı.
E, yangın gördüm, aldım çocuklar. Ben bilmiyorum nasıl. Ben biliyorum kim yaptı. Senin oğlun yaptı. Söyle, ha? Annen mi istedi yak diye?
Çek ellerini, dokunma oğluma.
Sen beni zehirledin. Sonra olmadı. Şimdi oğlum...
Hürrem Hatun! Kendine mukayyet ol. Al Mehmet'i odana git. Mustafa'm. Hürrem, sana odana git dedim. Aslan parçam. Geçti. Korkma artık.
Ben yangın çıkarmadım vallahi. Kardeşimi korudum. Mehmet iyi.
Aferin benim kuzuma. Kardeşini nasıl korumuş bakın.
Hep böyle ol Mustafa. Kardeşlerini sen koruyacaksın.
Misafirler gidiyor. Onlara usulünce refakat edin dahi. Hadi artık herkes dağılsın.